Burano Adası'na doğru gidiyoruz. Tekneye bindik. Bizim kaldığımız yere çok yakın bir iskele var. Oradan bindik. Şimdi gidiyoruz. Kanaldan geçerek açık denize çıkacağız. Botun yarısı sanki suyun içinde.
Evet, çok yakın şeye.
Ağaç da geldi. İlk durağımıza doğru gidiyoruz. Portenove diye bir durağa doğru gidiyoruz tekneyle. Ee, Venedik adasının dışından doğru gidiyor. Kanallardan gitmiyor bu tekne. Dışından dolaştırıyor. İki durağımız daha var bu duraktan sonra. Ondan sonra ineceğiz ve Burano Adası'na doğru gideceğiz.
Bulunduğumuz nokta neresi? Bizim kaldığımız yerin arkası aslında.
Burası arkası mı oldu?
Evet.
Evet, şimdi daily pass aldık. İkişer adet. Ee, kişi başı yirmi beş euro. Ama birçok yere de tabii bütün şeyleri kullanabiliyorsunuz gün boyunda.
Burada harita var.
yirmi dört saat.
Harita. Yani Venedik güzergahında bütün her şeyi kullanabiliyorsunuz.
Evet, o şekilde de her yeri gezebiliyorsunuz.
Ve airport içinde hani gidişte aslında Venedik Havaalanı'na da gidebiliyorsunuz. Ama günlük bir pas. Onaylattıktan sonra yirmi dört geçerli. Ee, yirmi dört saat geçerli.
Evet, onaylattıktan sonra yirmi dört saat geçerliymiş bu kart. Biz de bugün onu aldık. Biraz bize pahalıya mal oldu ama. İki kişi elli euro.
Yani sıkıntı olur. Bir de almasak, kontrole denk gelsek, e, bir de bunun cezaları var.
Sıkıntı. Evet.
Yani bütün parayı oturup veririz cezaya.
Evet.
elli euro için gider iki yüz üç yüz euro veririz. Bilmiyorum.
Normalde şöyle dokuz buçuk euroya da bilet var. Fakat, e, yetmiş beş dakika kullanabiliyorsunuz.
Günlük ve saatlik yetmiş beş dakika. Bir de doksan dakika var.
Her şeye bine. Bir de doksan dakika var. O da on sekiz buçuk. Yani en mantıklısı bu geldi. yirmi beş euro verip on üç onda bilet var. Burano Adası'na doğru gidiyoruz şimdi.
Kartlar da bu şekilde göstereyim. Kartlar. Şu makineleri okuttuğunuz zaman aktif hale geliyor. yirmi dört saat başlıyor.
Okutmamayı düşünüyoruz şu an.
Biz de işte binerken okutmayı düşünüyoruz. Veya okutmamayı. Karar veremedik.
Bilmiyorum gidene kadar nasıl, elimizde bilet olduğumuz sürece çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Evet.
En kötü bu biletler olsun. Aa bilmiyorduk falan <laughs> diye yapabiliriz diye düşünüyorum.
Aha. Evet. Ne kadar uzatırsak o kadar iyi.
Sonuçta aldık bileti.
Burano teknesine bindik şimdi. Bu şekilde Burano teknesi. Yaklaşık kırk iki dakika falan sürecek Burano'ya gitmemiz. Bu arada deniz leş gibi, herkes sigarasını, şeyini, her şeyini atmış buraya. Kirli bir deniz. Evet. Nesrin'in yanına gelelim. Tekne sıcak, değil mi? Burano Adası'na geldik şimdi. İskelesi de bu şekilde. Büyük ve geniş. Hemen renkli evler bizi karşılıyor zaten. Bu ada çok sessiz, sakin bir adaymış. Balıkçı adası olarak da geçiyor Burano Adası. Evlerin renkli olması e, balıkçılıktan gelen balıkçıların e, evlerini daha rahat görebilmesi için renklendirmişler. Tabii günümüzde buna çok ihtiyaç yok. Ama bu şekilde kalmış. Turistlerin cazibe merkezi haline gelmiş Burano Adası. Bu şekilde buradan da bilet alabiliyorsunuz veya işte saatleri öğrenebiliyorsunuz. Aslında biz geldiğimizde iki tekne değiştirdik. Ee, ikisinde de kimse bir şey sormadı. Ee, yani buraya ücret ödemeden de gelebilirsiniz. Şu kapaklar var. Bu kapaklar da aslında sadece dönerken bu kapakları açabilmek için bir bilet almanız gerekiyor. Ama burada da bir uyanıklık yapıp alttan da geçebilirsiniz. Tabii bu biraz daha sizin ahlaki değerlerinizle alakalı. Eğer bedavaya gitmek istiyorsanız bu tür olanakları da var. Bunu kullanabilirsiniz. Biz bilet aldık. yirmi dört saatlik geçen bir bilet. Kişi başı yirmi beş euroya. Bu şekilde yani. Tabii şöyle bir durum da var. Eğer doğruysa biletinizi okutmanız gerekiyor aktif hale getirebilmeniz için. Siz bunu geciktirebilirsiniz. Yani e, uygun olan yerlerde, yani geçişin bu kapakların olmadığı yerlerde bilet basmayarak e, bilet saatinizi daha ileri saatlere atıp yirmi dört saate daha uzun tutabilirsiniz.
Bu şekilde de faydalanabilirsiniz. Bunlar püf noktalar ama yani yakalanma, yakalanma riski fazla.
Biz de püf noktalar değil bunlar, şeylik e, arkadaşlar bunlar püf noktalar değil, bunlar üçkağıtçılar <laughs> giriyor.
Üçkağıtçılar, üçkağıtçılık noktaları bunlar. Biz bunları da size söylemek istedik.
Yani
Çünkü hani gerçekten çok pahalı. yirmi beş euro bir öğrenci gezebilmesi için, yani Türkiye'den gelebilen öğrencinin gezebilmesi için yirmi beş euro vermesi gerçekten büyük bir acı, kayıp olarak görüyorum ben açıkçası.
nasıl uygun gezebiliyoruz?
Yani illa öğrenci değil, herkes için yirmi beş euro.
Bir de yirmi beş, biz iki kişilik elli euro.
Ee, bin beş yüz lira para, yirmi dört saat geçen bir bilet için.
bin beş yüz lira vermiş oluyoruz. Ya da daha fazla.
Evet, Burano'nun girişi bu şekilde. Barlar var, şurada spagettici var.
İçine binelim.
on beş elli beş, kırk beşte oradayız.
Murano Adası'na da gidelim.
Evet, bir Burano var, bir Murano var.
Murano.
Burano bu renkli evlerin bulunduğu yer.
Yok, ben yanlış mı baktım? Hı.
Murano da bu camların yapıldığı yer olarak geçiyor. Biz ilk en uzağına geldik, kırk beş dakika mesafede.
Bir de ben yanlış mı baktım?
Kıyafet alabileceğiniz dükkanlar var.
Kıyafet burada ortalama otuz.
Danteller burada meşhur bu arada.
Ha.
Bu danteller burada meşhur.
Kolalı şu an bu. Bunlar kolalanmış. Bak şunlar güzelmiş.
Böyle danteller var.
Ayraç gibi.
Harflerinin yazdığı, harf yazan danteller var. Hediyelik eşya alıcılar bol burada.
Maskeler.
Burada para çekebileceğiniz, değiştirebileceğiniz, change edebileceğiniz yerler de var. Bu şekilde hediyelik dükkanlar. Burada konaklama daha uygunmuş Venedik'e göre. Ee, Venedik'te daha pahalıymış. Dileyen gelip burada kırk beş dakikalık vapurla gelip burada kalabilir.
Mehmet.
Sessiz ve sakin bir yer. Zaten bakın gerçekten sessiz sakin, turist olmasına rağmen. Efendim. Evet.
Değişik değişik şeyler de var da.
Burada daha kaliteli şeyler var.
Daha e, ne derler, sanatsal.
Sanatsal.
O kayıp.
Fiyatlar da ona göre altı buçuk euro mesela küçükler. Orada bir euroya da bulabiliyorduk Venedik'te. Ama burada gerçekten bakın karıncalar bile efsane yapılmış.
Ama daha içerilerde daha uygun olur. Daha giriş.
Ya daha mesela şişeler altı euro, beş euro civarında. Şöyle bir şey de alabilirsiniz isterseniz.
Hmm.
Bunlar
Aynaları vardı orada aşkım. iki euroya.
varmış. iki euroya varmış bu arada.
Sen nasıl kaçırdın aşkım onu?
Güneş kendini gösteriyor bize burada.
Çok bir almayı düşünüyor muyuz?
İşte meşhur o fotoğraflardaki yerine geldik.
Hayır.
Bütün fotoğraflarda çıkan o evlere doğru geldik. O görüntüye doğru geldik.
Wow.
Gerçekten çok güzel bir görüntü. İşte masmavi. Burada da bir restoran var. Bir şeyler içebilirsiniz. Küçük ve sessiz sakin bir balıkçı kasabası.
Evet, evler çok güzel, renkli. Sanki <laughs> şey kasaba kapalı, ziyaretçileri var.
Aynen.
O şekilde.
Evet, evlerin perdeleri de var.
Yerel halk yok.
Bakın dikkat edersin, evlere perde de gelmişler kapılarına. Bunu neden yapmışlar bilmiyorum ama bu da biraz daha restore edilmiş, daha yenilenmiş bir ev.
Bizim eski usul perde. Ya burada bence çok kapı kilitlemeye çok şey değil yani.
Bu şekilde çatı malzemesi koymuş ki e, teknesinin üzerine. Evet, burada da Burano'ya özel
Evler var.
heykeller, işte evlere renkli renkli evleri yapmışlar.
Bak bunlar güzel mesela. Bak şu dantelli Burano şeyi var, magneti.
İşte, evet, bu güzelmiş.
Bu güzelmiş.
Bunu alabiliriz belki.
Yes.
Kaç para bu? Dantelli Burano maketi.
Çok hoş. Bu güzel. Değişik.
Değişik evler var.
üç euro.
dört euro ile üç euro arası. Aslında bir tane
Bence de şimdi daha giriş. Daha fiyatlar değişik.
hatıra olarak alınabilir. Yapan kadın tip tip baktı bu arada bana. <laughs> İçeride. Bakın şu ev gerçekten şu an bu evde yaşanıyor. Ee, çamaşırlarını da yıkamışlar, asmışlar. Ve girişi gerçekten çok hoş. Sarı bir dantelli, kenarları dantelli bir perde var. Kapısında da Christmas ışığı, yeni yıl ışığı. Evet, danteller gerçekten.
Ay çok güzel onlar.
Bakın danteller beş euroya böyle hediyelik eşya alabilirsiniz buradan.
beş euro.
Şu büyükler on beş euro.
Yani beş euro.
Güzel yapmışlar gerçekten.
Çevirelim.
Bu alan Fontana Pubblica. Şöyle bakıldığında Burano Adası şöyle ufak bir ada. Yani yürüyerek rahat rahat gezebileceğiniz bir ada. Burano Adası. Buraya normal gelmek istediğinizde Venedik'ten dokuz buçuk euro ile gelebiliyorsunuz. Eğer kırk beş dakika yol sürüyor.
Aynen.
Ee, yirmi beş dakikada gezerseniz,
yirmi beş dakikada gezilmez bence.
yirmi beş dakikada da gezilmez bu arada.
Bence. Ee, yani günlük bilet almanızda
dokuz buçuk euroya gidip gelmiş olabilirsiniz.
ama zaten gidiş anca okuttuğundan itibaren yetmiş beş dakika zaten bir saat yol sürüyor.
Evet, kırk beş dakika yol sürüyor.
Yani çok mantıksız yani.
Eğer okutmazsanız kartı dokuz buçuk euroya gezmiş olursunuz.
Aa, bak bizim gibi heykeller. Wow.
Evet, ooo.
Çok iyi.
Güzel bir belim ağrımaya başladı benim ya.
Niye?
Bilmiyorum ki şu.
Niye aşkım?
Bel ağrısı başladı bende.
Wow, çok iyi.
Evet. Şuradaki şeyler tamamen heykel, yani heykel yapmışlar. Deve bile var. Güzel bir görüntü oluşturmuşlar.
Evet, yani çok efsane.
Şuralara oturup hatta isterseniz bu ısınabilir ve güneşlenebilirsiniz.
Güneşin
Şu an on yedi Aralık. Güzel bir hava var Bruno, Bruno, Burano'da. Burano, Bruno diyorsun. Bruno Çek Cumhuriyeti'ndeydi.
Burano.
Burano'da. Evet, size Venedik adası ve çevresi için yani Burano bile dahil olacak bir detaydan bahsetmek istiyorum. Sular altında kaldığında e, şu tarz bir set kullanarak evin içine suyun girmesini engel oluyorlar halk. Böyle bir şey üretmişler, böyle bir çözüm bulmuşlar kendilerince. Güzel bir çözüm bence. Herhalde su maksimum bu seviyelere kadar geliyor. Ee, bu da buraya su girmesini engelliyor. Evet, köprüden karşı tarafa doğru geçiyoruz şimdi. Evet, şuradaki kule de Eğik Kule. Burada meşhur bir ev daha var. Küp, kübik desenler var üzerinde. Oraya da gideceğiz birazdan. Orayı da göstereceğim size.
Gel şuradan çekelim, gel.
Adada neler var? Balık çeşitleri. Bu tarz krokanlar yapmışlar. Neyle olduklarını bilmiyorum ama balıklıdır büyük ihtimal. Evet, margarita'nın fiyatı sekiz euro. Formentina'nın sekiz buçuk on bir euro arasında değişiyor. Spagetti on bir buçuk euro. Lazanya on bir buçuk euro. Bu şekilde fiyatlar, bu mekanın fiyatları böyle. Burada tatlılar da var. Tatlı çeşitlerinden, kurabiye çeşitlerinden de alabilirsiniz. Eğik Kule'ye doğru geldik. Bu arada çan da çaldı. Evet, su içebileceğiniz bir çeşme. Ağzına normal bir plastik hortum koymuşlar bu arada. Danteller. Evet, bir şemsiye yapmışlar dantelden. sekiz euro bu. Bu da on dokuz euro büyüğü. Dantel işçiliği burada meşhur. Dükkan güzel, daha fazla ürün var. Kıyafet vesaire de var. Aa, bakın bu ev çok güzel boyamışlar. Yani resim resmetmişler biraz.
Bu şekilde bir resim etmişler. Şehrin birçok şeyini, bakın Eğik Kule'yi bile resim olarak yapmışlar buraya. Hatta misinalarla tutan, düzeltmeye çalışan çocuklar. Burada da Burano'nun denizden ki halini resmetmişler. Denizden bakışını resmetmişler. Beni mi çekeceksin? Bakın kule ne kadar eğik görebiliyorsunuz. En büyük meydanlarından biri burası. Adanın en büyük meydanlarından biri. Yan tarafında e, Eğik Çan Kulesi görünüyor. Besteci, buranın en ünlü sakini, en ünlü sakini on sekizinci yüzyıldaki besteci Baldassare Galuppi'nin heykeliymiş bu da. on sekizinci yüzyılda yaşamış bu besteci. Burada da renkli evler var ama buradakiler biraz daha bakımsız. Görüldüğü gibi bakımsız evler. Buraya çok önem vermemişler. Şu iki yapı dışında diğerleri çok bakımlı görünmüyor. İç kısımlardakiler daha bakımlı. Casa Pepi'ye geldik şu an. Buradaki meşhur evlerden biri. Kübik desenler var çünkü üzerinde. Buradaki en meşhur yerlerden biri Casa Pepi. Hatta şöyle yaklaştırayım size. üç yüz otuz dokuz numaralı ev numarası var. Bu şekilde üzerinde desenler var. Şu da dikkatimizi çekti. Ee, bize yabancı değil bu tür çamaşır asmalar. Bakın, e, site, şey, ev, ev sakinlerinden biri bu şekilde çarşafını kurutuyor. Bu görüntü bize yabancı değil. Bizim ülkemizde birçok Anadolu kentimizde bu şekilde e, kurutuyoruz eşyalarımızı, giysilerimizi, kıyafetlerimizi. Böyle bir caddesi de var. Bu cadde bu cadde daha aktif bir cadde. Restoranlar vesaireler var. Mesela resta-, restoran Galuppi. Galuppi'yi biliyorsunuz, buranın en önemli bestecisi. Onun adında bir restoran var burada. Türkiye bayrağı da var dikkat ederseniz. Almanya, Türkiye diye devam ediyor. Burada da bir bar Bistori var. üç yüz yedi diye. Burada da kafe, kahve alabilirsiniz kendinize. Espresso iki buçuk eurodan başlıyor. Macchiato iki buçuk diye devam ediyor. Yani fiyatlar yaklaşık maksimum fresh, yani organik şey altı euro. Bu şekilde fiyatlar. Bu cadde direkt şeye çıkıyor. O Galuppi'nin bulunduğu heykelin meydanına çıkıyor. Karşılıklı restoranlar, kafeler, barlar, hediyelik eşyaları var. Kurabiyeci var burada bir. Dondurmacı.
Vesaire birçok şeyi böyle bu küçük Burano'da bulabilirsiniz. Alabilirsiniz. Tiramisucu bile var, dondurmacı. Her şeyi bulabilirsiniz. Güzel süslenmiş yeni yıla özgü ve hareketli. Mesela fiyatlar burada ne kadar? Bir pizzayı sekiz euroya yiyebiliyorsunuz. Bir risotto ise mesela on üç euro. Fiyatlar bu şekilde değişiyor. Ee, yani fiyatlar uygun. Maksimum gördüğüm burada on yedi euroya risotto of Fructus Mer diye bir yemek var. yirmi üç euroya var mesela. Ne yemeği oluyor onu da bilmiyorum. Birçok yemek var. Maksimum ödeyebileceğiniz bir yemeğe ızgara pasyon asortiste yirmi beş euro ödüyorsunuz. Yemeğin porsiyonu. Şarküteri bile var. Evet, güzel bir dantelden çerçevelenmiş hediyelik eşyalar. Venedik köprüleri, gondolları, her şeyi dantel ile resmedilmiş güzel bir şekilde. Bakın görüyorsunuz, hiç kolay kolay uçup kaçmıyor. Buradaki güvercinler insanlara alışkın. Dikkatimizi çekenlerden. İşte evini süsleyen bir yerel halk. Yılbaşı ağaçlarıyla süslüyor bu şekilde. Bu ada balıkçılık, dantel işi e, meşhur bir ada ve renkli evleriyle meşhur. Venedik lagünün içinde bulunan bir ada. Burası da. Şimdi ayrılıyoruz. Ee, Murano'ya geçeceğiz. Murano'ya doğru devam edeceğiz.
Burada yiyecek e, dört beş mekan var bu arada.
Hı.
Yanınıza bir şeyler getirebilirsiniz. Aklınıza bulunsun.
Aynen.
Biz burada bir şey yemedik.
Bu arada çilleri mi çıkmış benim ya?
Çiğderim bayağı belli. Işık.
Güneşten çiller çıkmış.
Güneş herhalde burada tabii kışın aslında kış güneşi daha tehlikeli diyorlar herhalde. Şey.
Murano Adası'na geldik bu sefer. Burada da e, cam işçiliği meşhur. Hatta da hatta Venedik merkezde hep Murano Glass yazıyor, yani Murano camı diye.
Bu şekilde adanın girişi de adanın Murano Faro diye bir limanda indik. Burada gerçekten cam işçiliği daha kaliteli.
Ya çok tatlı. Buradakiler daha güzelmiş.
Adanın Faro dediği, Burano, Murano Faro dedikleri bölümden giriş sağladık. Evler bu şekilde. Burada daha İtalyavari evler. Ee, Burano, Burano gibi değil, renkli değil. İşçiliği pahalı bu arada. Diğerleri Çin'den falan geliyor herhalde bizim aldıklarımız.
Yani buradakiler bayağı pahalı satıyorlar.
Evet, fiyatlar bayağı burada uçuk.
Normal markete bile daha pahalı satıyor.
Kanal kenarında gezmeye devam ediyoruz. Karşılıklı dükkanlar var. Genelde cam dükkanları var tabii. E, meşhur olunca burada cam işçiliği birçok dükkan var. Ve gerçekten ee, en az ufacık bir şeyin yedi sekiz Euro'dan başladığı bir yer burası. Bu camlar. E, Venedik'te bir iki Euro'ya gördüğünüz büyük ihtimal Çin'den yapılıp buraya gelinen, getirilen ürünler. Buradaki ürünler ise orijinal, burada yapılan, buradaki sanat işçileri tarafından, el sanat işçileri tarafından, cam ustaları tarafından yapılan eserler. Mesela karşıda vazo satan bir dükkan, hemen yanında da bir cam işçiliği, onun yanında da yani komple burada cam işçiliği dükkanları çok fazla var. Bu şekilde kanal kenarından geziyoruz. İki yakası olan kanal kenarındaki yerden geziyoruz. Şöyle bir dükkan var, daha pahalı herhalde satılan ürünler. Burano da bu şekilde
Ama bu kadar cam işçisi sanatçısı var. Ben bütün işçi sanatçıları toplarım, köprü, köprü cam sanatı yaparım mesela, ne bileyim. Değil mi?
bir köprü mü?
Evet, bir köprü mesela cam işçiliği yapardım. O kadar hani dükkan var. Ne bileyim.
Camdan yani.
Yani camdan rengarenk.
Ama o da ayrı bir şeydir yani bence. Onu her işçi yapamaz. Ama tabii şehir, şehir veya işte kasabadaki belediye veya şey kurulu yapılabilir yani, yapabilir.
İşte sanatçılar toplanacak zaten. Kasabadaki sanatçı. Bakalım mı buraya?
İstiyorsan gel buraya bir girelim. Burası biraz da uygun bir yere benziyor.
Gerçekten öyle. Uygun mu? Ben şimdi
Fotoğraf yasakmış, video yasakmış burada.